Adamı gördünüz mü? Hangi adam ya? Şurada tek başına oturan.
Şu çantalı adam mı?
Evet o.
Yamuk bir tipe benziyor.
Mafya falan olmasın? E belki de casustur. Adamı kameraya çektim.
Ya sana ne ya adamdan? Kimse kim? Başımızı derde sokacaksın gene.
Ben şimdi bu reklamda hangi cüceyi oynuyorum?
Meraklı cüceyi.
Tamam işte bırak da işimi yapayım.
Ben ne olduğunu anlamadım.
Sen hangi cüceyi oynuyorsun?
Salak cüce.
Ee, normal o zaman.
Ee, salak salak. Ya şaka yaptım ya.
Ee, salak cüce şaka yapılmaz.
Ya ver oğlum yeme ya.
Öyle hoşlar hiç yapılmaz.
Gördü yine Mehmetcan.
Ya rahat bırakın adamı ya.
Çantası da yanında.
İçinde ne var acaba? Tuvalete bile onunla gireyim.
Ben çok merak ettim ya. Siz etmiyor musunuz?
Ben etmiyorum. Siz de etmeyeceksiniz, tamam mı? Vallahi söylerim babana Mehmetcan.
Öf amma huysuzsun be kızım. Rahat bırak bizi.
Ana buna bak.
Biri Arap, biri Rus.
Nereden biliyorsun Rus olduğunu?
Ya belki Almandır, belki İngilizdir. Ama bence Rus. Bence de.
E ben hiç yakından Rus görmedim ama bence de.
Burada bir işler dönüyor gençler.
Yolculuk nasıl geçti?
İyi. Yanından ayırmıyorsun.
İşimi sağlama alırım.
Ben de öyle.
İçi dolu mu?
Ağzına kadar.
Bence orada bir alışveriş var. Ne alışverişi? Uyuşturucu, silah. Hah buldum. Gizli belgeler. Yani bunlar casus mu?
Size ne ya, size ne?
Ya kızım sen gidip cüce cüce bebeklerinle oynasana.
Salak.
Yaramaz küçük ağa kalbimizin.